Doğal afetler hayatımızın en büyük korkulu rüyası. Bunun yanında yapılan yapıtlar da sağlam olmayınca yıkımlar olmakta ve can kayıplarını da beraberinde getirmekte.
Deprem, Türkiye bir deprem ülkesi. Depreme karşı alınması gereken önlemler, depremi durduramayız. Bu mümkün değil. Yaşa, yapacağımız şeyler depreme dayanıklı yaşam alanları yaratmak. Bunları da e, bilim insanlarımız, mühendislerimizle, e, devletle, e, yönetmelikler çerçevesinde bu yapıları inşa ederek tabii ki başa çıkacağızdır.
Yapıt yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Şanlıurfa'da fay hattı var mı? Varsa nereden geçmekte? Gelin işin uzmanına soralım.
Şehrimizde fay hattı olarak nitelendirebileceğimiz fay dediğimiz çatlak, kelime anlamı olarak çatlaktır. Çatlaklar tabii ki her yerde olan şeylerdir. Fakat deprem üretme potansiyeli olan faylar bizim için mühimdir. Şehrimizde de Bozova fayı Doğu Anadolu fay hattının bir devamı niteliğinde. Fakat e, bu bunun üretebileceği depremler bugüne kadar tarihte ürettiği en büyük deprem dört nokta beş şiddetinde olmuştur. Yani şehrimizde bundan daha büyük şiddetli deprem üretecek bir fay hattımız bulunmamaktadır.
Diğer bir yandan yapıt yaparken zemin dikkat edilmesi gereken hususlar arasında. Bunun için de uzman görüşü alınması gerek.
Zemin anlamında bizim, yani halk dilinde de bugün bir kayaya binayı oturtmak tabii ki daha sağlamdır. Ama kil dediğimiz, kum dediğimiz, zemin dediğimiz, zemin diye tabir ettiğimiz birimlere oturtunca risk daha fazla olur. Şimdi buradaki riskler de nedir? Bugün herkesin dilinde olan sıvılaşma tarzında, sıvılaşma diye bilinen bir tabir vardır. Bu da bizim taşıma gücü düşük olan killi, kumlu yapılardır. Yani bizim tarım arazilerimizdir. Bir defa tarım arazilerinden hem tarım için hem de sağlam yapılar için tarım arazilerinden uzak durmamız gerekiyor. Ee, yaşadığımız şehirde Urfa gerçekten, Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar. Yani bu dağlar gerçekten sağlam kayaç yapısına sahip e, ve yapılaşma açısından da e, çok iyi yerler. O yüzden şehir genel anlamda dağlık yerlerde yapılması daha iyi bir e, depremde daha bir önlem alınacaktır yani.